Dere yataklarına atılan çöpler şiddetli yağışlarda mazgalları tıkıyor. Bugünkü yağışta da belediye ekipleri tıkanan mazgalları açabilmek için yoğun çaba sarf etti. Ekiplerle birlikte sahada olan Başkan Aras, dere yataklarını temiz tutma çağrısı yaptı. Bugün etkili olan sağanak yağışta yağmur sularıyla gelen çöpler yine mazgalları tıkadı. Bodrum Belediyesi ekipleri yağışların taşkına neden olmaması için yağış anında mazgallarda temizlik yaptı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da ekiplerle birlikte sahadaydı. Kent Haber'e açıklamalarda bulunan Başkan Aras şunları dile getirdi.
Maşallah bugün güzel bir yağmur yağdı ama biliyorsunuz bu Türk Kuyusu'nun üstündeki sanayinin de biraz daha tabii ki tarafındaki ana yoldan gelen bizim Tekel Sokak dediğimiz sokakta mazgallarımız var. Derelerden gelen çalı çırpı oralara biraz gelip de tıkayınca ufak tefek taşmalar oldu. Ama şimdi ekiplerle beraber oraya müdahale ediyoruz. Ben de geldim bizzat işin başına. Şimdi bakıyorum burası da toparlandığında çarşıdaki, Türk Kuyusu'ndaki, Gerence'deki o su artışı, su yükselmesi normale dönecek. Arkadaşlarımız sahada herkes. Tabii ki yağmur yağması güzel, mutluyuz. Bu kadar susuzlukta, kuraklıkta bu yağmur bizi mutlu ediyor. Ancak haliyle bu yağan yağmurla beraber derelerde toplanan çalı, çırpı ve bazı malzemeler gelip mazgallarda sıkıntı yaratabiliyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar işin başında ve anında çözüp su taşkınlarını, sel baskınlarını önlemeye çalışıyorlar. Şimdi dereler yılda bir kere en azından temizleniyor. Ancak sonra tekrar derelerde bazı eşyalar, çöpler olabiliyor. Vatandaşımız derelere çöp, eşya atmasın. Bu önemli tabii ki. Ekipler de hem büyükşehir ekipleri hem bizim ekipler de zaman zaman derelerde temizlik yapıyoruz. Mazgalların başında arkadaşlar görev yapıyorlar. Vatandaşlarımız sadece bu riskli bölgelerde biraz trafiği rahatlatırlarsa biz de gereken müdahaleleri yapabiliriz. Araç trafiği bu bölgelerde mümkün olduğu kadar azalması lazım bu havalarda. Özellikle biliyorsunuz bizim ana problemimiz olan Gökçeler'den Azmakbaşı'na gelen sokak. Aynı şekilde Dere Sokak vardı, orayı çözdük büyük ölçüde malum. Bitez'de bir biliyorsunuz gaz deresi meselesini de çözmüştük. Yalıkavak'ta gene bazı yerlere müdahale ettik. Turgut Reis'te en son derenin üstünü açtık. Yani tabii ki problem olan sahalarda ya da eksik yapılan altyapı sahalarında çalışmalarımız sürüyor. Dediğim gibi dereleri temiz tutmamız lazım. Mazgalları temiz tutmamız lazım. Vatandaşlarımızın da biraz daha bu konuda duyarlı olması lazım.